Melek. Ya bu Yaren seni sever. Şununla bir konuşuversen diyorum ya. Bunların Fahriye ile aralarını yapmak lazım ya.
Tamam Mahmut abi tamam. Sen merak etme ben konuşurum Yaren'e.
Ne? Yani anlamadım ki bir türlü anlaşamadılar ya. Daha tanımadan etmeden inadım inattır gidiyor.
Allah Allah. Kime çekmiş acaba dünür?
Ya neyse ne canım yani tamam konuşulur halledilir canım.
Ya.
Oh, yani konuşarak çözeriz ne olacak? Bak biz kadınlar şimdi börekleri, kısırları her bir şeyimizi yaparız. Kadın kadına çözeriz aramızda. Tamam sen merak etme.
Heh, ay yaşa Melek ya. Bak bir şey söyleyeyim mi? Fahriyem de öyle bir börek yapar ki hani böyle parmaklarınızı falan yersiniz ha.
Hadi bakalım.
Abla ben hiç gelmesem olmaz mı ya? Hiç muhatap olmak istemiyorum o kadınla.
Ama olur mu Yaren? Yani bak o kadın diye konuştun da babanın karısı oldu artık.
Ay, öyle deme abla. Vallahi tüylerim diken diken oluyor ya.
Vallahi artık o tüylerini de sinirlerini de yatıştıracaksın Yaren'im. Yani yapacak bir şey yok. Olan olmuş. Evlenmişler artık. Kabul etmekten başka çaren yok. Hem bir dur bakalım canım, bir huyunu suyunu bir öğrenelim. Ama bak sen böyle yaparsan babanı daha çok kaçırırsın, ben sana diyeyim.
Doğru diyorsun.
Yani.
Hem meydanı da boş bırakmayayım değil mi?
Yani meydanı falan boş ver de. Hani en azından bir tanıyalım kızım. Yani belki de iyi biri, belki çok iyi anlaşacaksın.
Vallahi hiç sanmıyorum abla.
Ya dur bakalım şimdi Mahmut abi aramış söylemiş yani akşama çaya bekliyor. Göreceğiz değil mi?
İyi madem öyle diyorsan.
Heh.
Hem babamı da sahipsiz sanmasın.
Tabii kızım. Hepimiz beraber olacağız merak etme sen.
Şşt, bana bak. Sakın geç kalma, vallahi eve almam.
Geç kalmam, geç kalmam. Zaten Hamdi'nin evi küçük. Bir iki saat oturur döneriz.
Ha iyi. Ha bana bak. Ben de yeni geline oturmaya gideceğim ona göre. Haberin olsun.
Tamam tamam, oyalama beni be kadın. Yine sıkıştım ya.
Ay. Allah'ım ya.
Kız Ayşe, daha hazırlanmadın mı?
Ha. Ha dur dur bekle. Hemen ben fırından keki çıkartayım. Hemen geliyorum bekle.
Çabuk çabuk.
Yaren ben çıkıyorum.
Ben de çıkacağım da hiç ayağım çekmiyor.
Vallahi benim de yani hiç çekmiyor, ne yalan söyleyeyim. Şimdi Hamdi'nin evinde o kadar adam böyle iç içe falan.
Siz gerçekten ne yiyeceksiniz orada? Açsın da hem.
İşte dürüm mürüm söyleyeceğiz yani dışarıdan. Öyle şey yapacağız. Oldu hadi ben kaçtım.
Geç kalma.
Tabii tabii.
Ellerine sağlık kızım.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Sağ olasın. Ya zahmet etmişsin ama. Fahriye yani bayağı da çok şey var.
Ya asıl siz çok zahmet etmişsiniz. Ben bir şeyler yaptım ama siz bir sürü öteberi getirmişsiniz.
Yok canım, ne zahmeti.
Yalnız bir şey diyeceğim. Su böreği de hakikaten çok güzel olmuş. Eline sağlık. Hani Mahmut abinin dediği kadar varmış değil mi?
Ay.
Yani çok güzel yapar dedi.
Sağ olsun. Aa, ben şeker getirmeyi unutmuşum. Hemen onu getireyim.
Demek babamı da böyle balla çörekle kandırmış. Alacağın olsun ya. Ne istedin de yapmadım ki baba.
Sus kız, duyacak.
Duyarsa duysun.
Ay kek de çok güzel olmuş.
Kız sizin de ağzınızın tadı hiç yokmuş ya. Bu ne böyle be? Saman gibi bir şey. Kız Peri bir dilim daha versene şu kekten.
Saman yemek hoşuna gitti herhalde.
Yok be. Sinirden yiyorum ben. Mahmut gözüne düzine dursun. O yaptığım kol börekleri zehir zıkkım olsun inşallah.
Bak zaten gerginim. Yoldurtma saçını başını.
Gel kız gel. Ne olacak? Gel gel gel. Gel yap.
Kız otur. Ya yiyin yiyin oturun be, susun, ne bekliyorsunuz? Yeri mi? Şşt.
Sizinki de bizimki gibi yıldırım nikahı olmuş ha Yaren?
Aynen bizimki de yıldırım nikahıydı.
Bu yaşta gençlikte oluyor tabii de. Siz ne mi bu yaşta bu işlere girdiyseniz?
Aa, ne varmış canım yaşımızda? Biz daha genciz.
Küçül de cebime gir.
Efendim?
Ay neyse ne canım ya. Vallahi ben ah şu kısırdan biraz daha alacağım. Çok beğendim. Çok güzel yapmışsın. Eline sağlık.
<laughs> Afiyet olsun.
Bir sürü şey de kaldı şimdi, görüyor musun?
Osman da çok severdi ıspanaklıdan.
Ay Mahmut'un da aklı kaldı vallahi.
E biz götürelim bunlardan onlara. Ya ne olacak bu kadar şey?
Bir sürü de mutfakta var, bir bu kadardı.
Götürelim madem, dışarıdan kuru kuru şeyler söyleyeceklerdi zaten, yazık.
Aa, vallahi ben kıyamam oğluma. Ha. Ben götürürüm. Birazcık toparlayalım şöyle.
Neler çok varmış madem, götürelim de. Onlar Hamdi'deydi değil mi? Biz zaten niye böyle kadınlar adamlar ayrı ayrı oturduk ki? Götürelim hem hep beraber eğleniriz, güleriz.
Ay kız zaten benim aklım kalmıştı. Bunlar bir şeyler karıştırıyor olmasın?
Yok, benim Osman'ım yapmaz.
Benim Mahmut'um da yapmaz.
Ay benimki de yapmaz ama hiç de belli olmaz böyle şeyler. Hadi kalkın gidip bakalım.
Şunları bir şeye koyalım.